Herkese bu haftadan merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim tavuklarımızı. Ne kadar güzel büyüdüler. Şimdi işte kafesimiz, kafeste olunca belli oluyor. Şu alt kısımlara bakalım. Şöyle hepsini temizleyeceğiz buranın. Her hafta temizliğimizi yapmak zorundayız. Yoksa berbat olacak. Bıldırcınlarımıza bakalım. Az kaldı. Havalar ısınmak üzere. Bıldırcınların hepsi de yumurtlamak üzere. Öncekiler yumurtluyor ama şöyle göstereyim. İşte bıldırcın beslememizin sebebi şu. Kapalı bir ortamda kaldığı müddetçe sıkıntı yok. Çünkü bıldırcınlar her an her yerde yumurta yapabiliyor. Şöyle bakın burada. Ne kadar teneke de koysak yuva bellemiyorlar. Yani karanlık çöktüğü yerde hemen oturuyorlar. O yüzden kapalı bir yerde. Tavuk öyle değil. Tavuk kafesine geri dönüyor. Bıldırcın kapalı bir ortamda olması lazım. Burada sıkışıyorlar. Orayı biraz düzeltmemiz lazım. Toplamda yirmi üç tane var. Aa, şunun kafası çok kötü olmuş. Ne kadar güzel bir hayvan. Onlar orada ne yaptı? Onlar kavga mı ediyor? Ha, tamam. Çiftleşiyorlar. Kafasına o yüzden tüy kalmamış.
Evet, şimdi yumurtalarımızı da toplayalım. Bakalım bu hafta kaç tane yumurtamız var. Yalnız önce bize kova lazım, bir bakalım. Tekrardan tavuklarımıza bakalım. Bu Ataks, onu biliyorum da bunların cinsini pek bilmiyorum. Bunlara ne deniyor? Ama çok güzeller. İşte ne kadar yem de versek, işte tavukların şöyle bir özelliği var. Şimdi doldurduk ama hep bakın dökmüş. Yani hep bize zarar işte. Bir de biz bu yemi parayla alıyoruz. Hep zarar. Bunların şöyle toprağa eş, eşelemesi işte gibi bütün yemekleri o şekilde yapıyorlar. Dökemiyoruz da. Bakın yemek vermişiz ama dökemiyoruz yere. Neyse ben onu dökeyim. Onu... Hı. Şimdi bu bıldırcın yumurtalarını da toplayalım. Hadi bakalım, şu bir. Şu iki. Üç. Dört. Abo. Şuna bak. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz ve e, bakalım buna. Bir tane de kırılmış. Bir hafta, haftadan haftaya toplarsak böyle olur. Ama demek ki başlamışlar diğer bıldırcınlar da yumurtlamaya. Çünkü on falan topluyorduk, on iki topluyorduk en fazla. Şimdi on sekiz tane. Artık demek ki diğerleri de başlamış. Güzel. Güzel, çok iyi. Bir tane kırık var ama olsun. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.